Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle oynayacağız. Oyunu normalde bitirdim. Hemen son bölümden başlamak istiyorum. Start game. Dur, reklam geldi. Şöyle size göstereyim. Bekleyin 5 dakika, geliyorum. Heh, tamam geldim. Şimdi şöyle şuraya basıyoruz. Oh. Şeye girdik. Şimdi şuradan complete'e girdim. Şöyle die tag zone. Eğer ölürsek videoyu tekte keseceğim. Durun. Bekleyin 5 dakika. 5 dakika daha. 5 dakika daha. Tamam mı? Geliyorum 5 dakika. Anneanne.
Ha.
Beni çeker misin? Böyle tutacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle başlayalım. Ölürsem tekte bitireceğim. Ölürsem tekte bitireceğim videoyu. Al bakalım. 3 3 3 3 3. Öldüm.
Tamam mı? Çektim mi ben?
Durdurabilirsin. Hı hı. Şu kareye basacağım.